O zaman bir şeyler söyleyelim konuyla ilgili. Şimdi biz yeni albüm çalışmasındayız. Onun provalarını yapıyoruz. Ee, hem onu haber vermiş olalım. Bugün, yani bu çarşamba günü kaydımız var. Bu albümü şöyle yapmaya karar verdik. Eski usule geri dönüyoruz. Dijital sistemden analog sisteme. Teybe kayıt yapacağız, makara sistem. Ve canlı çalıp söyleyeceğiz Cenk'le birlikte. Bunun için de işte enstrümanlarla ilgili biraz değişiklikler yaptık. Ben bağlamayı ters akortladım. E, tınısını biraz değiştirmeye çalıştım. Cenk de aynı e, işi kendi gitarında yaptı. Onu istersen sen anlat, ben anlatmayayım.
Ee, üst iki tele bas gitar teli taktık. Orta iki tel normal gitardan bir oktav yukarıda. En alt iki tel de standart gitar teli. Yani şu ikisi re diyez ve sol diyez e, normal gitara göre bir oktav aşağıda duruyor. E, do diyez ve fa diyez bunlar normal gitara göre bir oktav yukarıda. En alt si ve mi standart gitar teli.
Yani albümün temelini Cenk'le biz oluşturuyoruz. Yani bağlama ve gitar olacak. Bu aynı zamanda bizim sahne performansımız, yani canlı bir performans. O yüzden böyle bir şey yaptık. Yani sahnede yapabileceğimiz neyse albüme de onu yansıtmaya çalışıyoruz. E, az enstrüman olduğumuz için, e, direkt icraya yönelik bir şey olduğu için de e, çok fazla kanalla da uğraşmayacağımız için bize her enstrümanı çok daha mümkün olduğu kadar geniş duyurmak e, gerekiyor. Bu yüzden de zaten işte e, banda kaydetmeyi düşünüyoruz. Sebep de o. Bir de klarnet ekleyeceğiz ekibe. Ee, onunla ilgili tabii yeterli prova alamadığımız için e, çarşamba günkü kayıtta bizle birlikte olmayacak o. Böyle klarnete bir tolerans göstereceğiz sadece. Klarnetin kaydını daha sonradan yapacağız. E, o da işte biraz zamanımızın kısıtlı olmasıyla alakalı. Kayıtlarımızı Ömer Avcı alacak. O da şu an sound'la ilgili çalışıyor. Ee, İhsan Apçan'ın stüdyosunda, Ada, Stüdyo Ada'da kaydedeceğiz. İhsan abi, biz burada prova yaparken de İhsan abi şu an teybin ayarlarını yapıyor. Uzun zamandır kullanılmadığı için bir sekiz dokuz yıldır kullanılmıyor. Onlar için de heyecanlı bir şey oldu.
Biz kliksiz çalacağız.
E tabii. Kliksiz canlı bir kayıt yapıyoruz. Ee, daha sonradan klarnet de artık bizim oluşturduğumuz o ortak ritme adapte olarak çalacak. Ee, şu an on parça görünüyor. Belki sürpriz olarak bir iki parça daha eklenebilir ama o da biraz gidişata bağlı. Yani eğer bir sıkıntı olmazsa Mayıs ayında çıkmış olması lazım.
Mayıs.
Bunu da bu şekilde biraz kaydedelim dedik. Hem yaptığımız çalışmayı e, anlatalım. Hem size hem bize de bir hatıra kalsın çalışma öncesi. E, durum bu.
O zaman söyleyecek başka bir şeyiniz yoksa
Var mı senin eklemek istediğin bir şey abi?
Yok, bunu da sen cevapla istersen.
<laughs>
<laughs>
Mustafa'ya da çok teşekkür ederiz tabii bu sırada bizim bu anımızı görüntülediği için kendisine.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah.
O zaman görüşmek ümidiyle.
O zaman bir çay içelim.
Abi girişi iptal ettik. Direkt şanla dalalım.
He. Allah.
O zaman ben biraz reverb açayım ya. Geniş çalıyoruz çünkü.
Vallahi parmaklar donmuş.
Sıkıntı oluyor mu Mustafa?
Hı?
Şimdi bu mikrofona kışır kışır yapsam senin kulağın.
Yapar. Kişi kişi yapar kulağa.
Mustafa. Nasıl yapıyorduk biz bunu ya? Ha şeyli aç, senin girişin vardı.
Aa, onu iptal ettik. Ben de üşüyorum ha.
Şimdilik ya tamam. Aa, iki kıta okuyalım o zaman.
Hı.
<clears throat> Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Heyecan sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım heyecan, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım hey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere hey yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm ne faydalandım. Her türlü isteğim hey yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Her türlü isteğim hey yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.